Şimdi kardeşim, bak beni defalarca ifadeye çağırdılar. otuz beş bin sayfalık dava dosyam var. Vallahi de billahi. otuz beş bin sayfa. Bu adamların döneminde de bir dava açtılar, tam beş sene sürdü. Ne oldu? Beraat oldu. Gene açtılar, gene beraat ettim. Yahu diyeceksin ki yenilmeyen pehlivan da güreşe doymazmış. O yenilen ama ben olunca yenilmeyen <laughs> oluyor. Sevgili arkadaşlar, e ne oldu? Haydar Hoca'ya bir leke sürebildiler mi? Sürebildiler mi? Her türlü iftira, yalan, dedikodu, fitne ne var önüme çıktı. Ama Allah, inanır mısınız, üzerime gelenleri öyle bela ile terbiye etti ki, ya Haydar Hoca'ya ettik <laughs> demeye başladılar. E tabi yahu, senin sahibin iktidar. Ama Haydar Hoca'nın sahibi Allah oğlum, manyak. Benim çok sahiplerim var. Bakın ben öyle duruyorum ama benim çok güçlü <laughs> sahiplerim var. Onlardan müsaade almadan Allah'ın sevgili damadı, İslam halifesi İmam Ali ziyarete karar verdim. Dinleyin beni, anlayın da bakın. Necef'in üstüne gittik. İnanır mısınız, ben havaalanını görüyorum, sayın pilot göremiyor. Dediler pilot inemedi, Türkiye'ye dönüyor. Eyvah dedim ya, bu kadar yol geldik, nasip olmadı. Nereye gidiyoruz dedim. Dediler ki arkadaşlar bir bilseniz. Nereye gidiyoruz? Yanımda kim vardı? Nereye gittik? Elazığ. Elazığ'ı biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bak İmam Ali'nin torunlarından orada bir zat var. Ömer Hüdayi Baba Hazretleri. Vay, birden hatırıma geldi ki ya sen Türkiye'den gidiyorsun İmam Ali ziyarete, onun torununu buradan geçiyorsun. Bir sille attı, kulağımı tuttu, ta oraya kadar getirdi. Gerisin geriye.
E, kitap okuduğum için bunları biliyorum. Yoksa o kadar derin ilmimiz yok. Ve dedim arkadaşlar bundan sonra yolumuz açık, hiç endişe etmeyin. Geldik işte havaalanında durduk. Biraz yemek de yedik, sağ olsunlar yedirdiler, içirdiler. Ve kalktık Necef'e gittik. Ama Hazreti Ali bizi öyle bir ağırladı ki arkadaşlar havaalanından bizi resmen geldi, ağırladılar, aldılar, istikbal ettiler. El-Hekim ailesi, Ayetullah en büyükleri, yaşlıları, fevkalade bir mümin Müslüman, nur topu. Efendim, onların misafirhanelerine gittik. Oradan bize bir yemek ikram ettiler. Geçtik İmam Ali Efendimiz'i ziyaret ettik. Allah kabul etsin. İmam Ali Efendimiz tabi biz müsaade aldıktan sonra gittik. O benim evladım, torunum dedi, bizi kucakladı. Ya sevgili arkadaşlar, bu iş bu. Yani bunu böyle sakın ha hikaye demeyin. Bu işler var. İnanırsak karlı çıkarız. İnanmasak hiçbir şeyimiz, yani kazancımız olmaz. İnanalım, karlı çıkalım. Var mısınız? Tamam.